Hatay'da Güneyler Altın ve Mücevherat ekibi huzurevinde kalan kadınların Anneler Günü'nü kutlayarak hediye çeki ve çiçek dağıtımı gerçekleştirdi.
Onu biz ayarlarız arkadaşlar.
Güneyler Altın ve Mücevherat, depremin yıktığı Hatay'da yürüttüğü sosyal faaliyetlerle afetzede vatandaşların yanında olmaya devam ediyor.
Anneler gününüz kutlu olsun. Siz de bir çiçeksiniz. Siz bir çiçeksiniz. Siz de öylesiniz.
Çok güzelsiniz.
Siz de öylesiniz. Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Biraz yaklaş.
Hataylıların acılarına ve mutluluklarına ortak olan firma ekibi Anneler Günü'nde Antakya ilçesinde bulunan huzur evine ziyaret gerçekleştirdi.
Burada tedavim oldu. Göz ameliyatım yapıldı. Sağlığımla ilgilendiler. Çok iyi bakıyorlar.
Memnun musun?
Memnunum. Çok iyi misafirperverlik yapıyorlar. Çok iyi bakıcılar, hemşire hanımlar. Ben anne olamadım ama anne olanların Anneler Günü kutlu olsun. Ölmüşler annelerimize de Allah rahmet eylesin. Çok teşekkür ediyorum. Güney Kuyumculuk ekibi olduğu gibi geldiler. Hepsi çok sevimli. Çok gençler, dinamik. İyi şeyler yapacaklar. Öyle gözüküyor.
Sevdiniz mi çiçekleri?
Çiçekler harika. Hepsi birbirinden güzel. Çiçek sevilmez mi? Çok güzel çiçekler. Çok teşekkür ederiz.
Burası Antakya Geçici Huzurevi. Biz Güneyler ailesi olarak yaklaşık bir haftadır büyük bir çabayla binlerce anneye ulaştık. Finali de Anneler Günü'nde huzurevindeki annelerimizle taçlandırmak istedik. Çiçeklerimiz vardı. Onların yüzünde bir tebessüm oluşturmak istedik. Onları takdim ettik. Sohbet ettik. Günlerini güzelleştirmiş isek ne mutlu bize. Çok mutlu oldular. Güzel anlar oldu. En azından bu özel günde beraberlik oldu, birlik oldu. Bir neşelendik, güzel oldu. Güneyler ailesi olarak biz bir öncülük etmek istedik. Annelerimizi, babalarımızı burada her vatandaşımızın her gün, her müsait zamanında ziyaret etmelerini isteriz. Onları mutlu etmek bizlerin toplumsal olarak bir vazifesidir diye düşünüyorum.
Kutlu olsun.